Merhabalar, ben Doçent Doktor Mehmet Ali Yeşiltaş. Şişli Kolan International Hastanesi'nde kalp ve damar cerrahisi uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün varisten bahsedeceğim. Varis aslında toplumda sık görülen bir hastalık. Çeşitli seviyelerde bulunabiliyor. Bazen biz sadece görsellik olarak, yani küçük kılcal damarlar olarak karşımıza çıkabildiği gibi ayaklarda şişme, ağrı ya da daha belirgin olan şekilde damarlarla karşımıza çıkabiliyor. Bunun ultrasonla ve bir damar muayenesiyle tanısı konulduktan sonra tedavi yöntemleri mevcut. Tedavi yöntemlerinde kapalı yöntemlerle, lazer ya da radyofrekans yöntemlerle bu damar kapatılarak bu hastalığa son verilebiliyor. Daha görsel olan damarlar için, küçük kılcal, mavi, mor damarlar içinse skleroterapi ya da köpük tedavisi denilen tedaviler uygulanarak estetik anlamda da sağlığınıza kavuşabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dilerim.